Arkadaşlar merhaba. Yeni bir haftaya bakış videosuyla birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden isterseniz ana başlıklara beraber bakalım. Top down analiz yapacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi Nasdaq'i biraz detaylı inceleyeceğiz. Dolar, GBP USD, Euro USD, altın ve Bitcoin'e de kısaca bakacağız. Expected move'umuz 64'tü geçen hafta. Bu hafta da 64 arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bu hafta GDP ve PCE değerleri var. Az sonra göstereceğim size Forex Factory'deki takvimden arkadaşlar. Bunlar Perşembe ve Cuma günü saat 8.30'da ve boomerang'ı bunlarda kullandığımızı hatırlıyorum. Özellikle GDP'de arkadaşlar, PCE'de kullanılabilir ama dediğim gibi her zamanki gibi bizim için önemli olan o 1 dakikalık candle'ın en az bir 30-40 puan, hatta bak 30-40 puan demiştim ama 40'tan fazla olmasına önem verin arkadaşlar. Bu hafta Nvidia'nın geri çekildiğini gördük. Apple ve Microsoft'un da, yani bunların üçünün geri çekilmesi marketleri biraz geri çekti. Diğerleri, bakın diğerleri artı olmasına rağmen, yani Advanced Decline Line dediğimiz artan stockların daha fazla olmasına rağmen marketin, Nasdaq'in, S&P 500'ın geri çekildiğini gördük arkadaşlar. Ne demiştik? Nvidia, Apple ve Microsoft üçü beraber 10 trilyon dolardan fazla market cap'i var arkadaşlar. Özellikle Nvidia'nın tek başına marketleri oynatabileceğini her zaman söylüyoruz. Dediğim gibi çok büyük rotasyonlar yaşandı. Paraları yani devamlı para aktarımı olan bu büyük 3 şirketten paranın diğer stocklara aktarıldığını gördük arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi boomerang'ımız arkadaşlar saat 8.30'da GDP ve PCE için kullanacağız. Ondan önceki günlerde güne bakışta daha detaylı bakarız. Bu hafta içi, yani geçtiğimiz hafta içinde güne bakışlardan birinde arkadaşlar, galiba Perşembe günüydü veya Çarşamba, ICT'nin bahsettiği Seasonal Tendency bir tane videosundan bahsetmiştim ve o video tamamen şu önümüz, yani şu günlere denk geliyor arkadaşlar. Haziran'ın 3. haftası ve söylediği günlere denk geliyor. Bundan bahsettikten sonraki iki günün tamamen pullback olduğunu gördük. Tesadüf mü yoksa seasonal tendency gerçekten kullanılması gereken bir şey mi? Bunu size bırakıyorum arkadaşlar ki ben bu günler, yani ICT'nin bahsettiği bu Haziran'ın 3. haftasındaki geri çekilmenin bu hafta devam edeceğini düşünüyorum. Az sonra zaten analizde bakacağız beraber nerelere gelebilir, ne olabilir, bunlarla alakalı daha detaylı grafik üzerinde konuşuruz. Bir markete etkileyecek bir earnings'imiz yok arkadaşlar. İsterseniz Nasdaq'in Top down analiziyle başlayalım. Daha sonra diğerlerine bakacağız. Evet arkadaşlar, Nasdaq'in top down analiziyle başlıyoruz. Dikkat ederseniz September diyor. Yani Eylül kontratı, yani NQU, yani U arkadaşlar, NQU 2024. İster bunu kullanın, isterseniz NQ1'ı kullanın. NQ1'la yani devam eden kontratlarla Eylül'de biten kontratlar arasında bazı farklılıklar olabilir. O şu değerler, gördüğünüz değerler aynı olmasına rağmen grafikte farklılıklar olabilir. İsterseniz aynı dili konuşmamız için arkadaşlar N, K, N, NQU arkadaşlar 2024'ü analizini yapıyoruz. Tekrar söylemekte fayda var. Haftalığa bakıyoruz. Gördüğünüz gibi haftalıkta bir güzel bir pop'tan sonra geri çekilme arkadaşlar. Bu tamamen yani şu gördüğünüz son iki gün gelen bir pullback arkadaşlar. Nvidia'nın ve diğer büyük tech stockların etkisiyle olan bir şey ve hafta içi bahsetmiştik seasonal tendency, yani mevsimsellikte ICT bize diyor ki S&P ve S&P için söylüyor ama Nasdaq için de geçerli. Haziran'ın son haftasına doğru bir pullback beklemekte fayda var ve bu pullback'ten sonra bir rally. Yani bu pullback'in ne kadar olacağını bilmiyoruz. İşte bu mesela haftalıkta çok net görünmese bile yani beklentimiz en azından yani bu haftalık veya günlükte bir tane dengesizliği rebalance yaptıktan sonra arkadaşlar, orayı reprice yaptıktan sonra devam etmesi yukarı ama dediğim gibi ne kadar olur bu pullback bilemiyoruz şu an için. Sadece haftalıkta size göstereceğim. Bakın burada bir FVG yani BC oluşumu ve burada bir FVG oluşumu var. Şuradaki FVG'den bayağı bir uzağız ama arkadaşlar marketler aklınızda olsun. Merdivenle çıkarlar ve asansörle inerler. Düşüşlerin çok sert olduğunu biliyoruz. Aklımızın bir köşesinde olsun. Günlüğe geçtiğimiz zaman günlükte bayağı bir dengesizlik. Yani şu yükselişte oluşan dengesizliklere bakın arkadaşlar. Bu bize ne anlatıyor? Inefficient bir yükselmedir bu. O yüzden yani bu tür oluşan aşağı tarafta bu yükselişle oluşan FVG'lerin ve volume imbalance'ların bir şekilde kapanacağı düşüncesi mutlaka bir aklımızın bir köşesinde var ve bu seasonal tendency'yi kullanarak ben şahsen bias'im bu hafta için bearish arkadaşlar ama dediğim gibi marketler bize ne verir onu uygulamak lazım. Bunu her zaman söylüyorum. Bearish'imizin doğru olması demek trade'lerimizin çoğunun başarılı olması demek ve size anlatmıştım arkadaşlar bias videosunda.
Power of Three metodu, ICT'nin konsepti kullanılarak çok güzel trade'ler alınabilir. Bu artık hafta içi bize ne verecek market, onunla beraber bakmak lazım ama düşünce olarak bakın, burada şu sarıyla gördüğünüz haftalıktan gelen FVG ve daily, yani günlükte gördüğünüz gibi oluşan bir volume imbalance, bir FVG yani BC oluşumu, burada bir FVG oluşumu ve burada bir FVG, gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı <laughs> FVG'lerle dolu. Bunların hangileri dolacak ve kaç gün içerisinde dolacak göreceğiz. Buradan bir bounce olur mu yukarı doğru? Olabilir. Neden olmasın? Ama benim düşüncem en azından bu ve bu ikisinin en azından bu hafta içinde dolması, belki de aşağılara doğru gitmek olabilir arkadaşlar. ICT ne diyor? Haziran'ın son haftasına doğru oluşan pullback'ten sonra büyük bir rally bekleyin diyor. Yani yaz rallisi. Bu bir çok olağan bir rallidir. Çok yani belirgin, her zaman oluşan yaz rallisi vardır arkadaşlar. Temmuz'la Ağustos'la Eylül'e kadar büyük bir ralli olur genelde ama dediğim gibi yani bilemeyiz, göreceğiz. Hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar ama sizin dikkat etmeniz gereken higher time frame'den gelen dengesizlikler, bakın buradaki bir volume imbalance FVG'lerdir arkadaşlar. 4 saatliğe indiğimizde bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok dengesizlik var. Ben üst üste binmesin diye çizgilerle çizdim 4 saatlik BISI'leri. Burada belirledim arkadaşlar. Siz de belirleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz bir MMXM sell modeli olabilir arkadaşlar. Şu 4 saatlikte oluşan konsolidasyonu görüyorsunuz. Burada yani size tavsiyem, <coughs> pardon, 4 saatlik BISI'leri, 4 saatlik BISI'leri, 4 saatlik BISI'leri çizin arkadaşlar. 4 saatlik BISI'leri çizdikten sonra aklınızın bir köşesinde de burada oluşan konsolidasyonlar olsun. 1 saatliğe indiğimizde bu konsolidasyonu daha net şekilde görebiliyorsunuz. Bakın hafta içi geçen hafta size bahsetmiştim bu konsolidasyonun. Yani bunu aldığımızı, yani her ne kadar bunun altına gelmese de bunun aldı, bu MMXM sell modelinin burada 1 saatlikte tamamlandığını gördük ve ilerideki hedefimizin, bakın burada bir saatlik konsolidasyon var. Burada bir saatlik konsolidasyonlar var. Bu MMXM eğer ki düşüncemiz doğruysa, eğer ki seasonal tendency dediğimiz mevsimsellikler doğruysa bunun oralara kadar ineceğini düşünebiliriz. 15 dakikalığa geldiğimizde bakın burada oluşan 1 saatlik FVG'miz. Bu 15 dakikalıkları çiziyoruz arkadaşlar. Bu, bu ve bunun 15 dakikalık FVG olduğunu söyleyebilirim size. Yani bu higher time frame'den gelenleri mutlaka dikkate almakta fayda var. 1 dakikalığa geldiğimizde düşünce olarak eğer ki düşüncemiz doğruysa arkadaşlar, yani Buradan aşağı doğru hafif bir pop'tan sonra aşağıki FVG'leri doldurmaya başlayacağını düşünebiliriz. Ama dediğim gibi modeller bize ne verecek göreceğiz. Ama Nasdaq'in şu anki görüntüsü itibariyle arkadaşlar, bakın bu FVG'nin altından 15 dakikalıktan bounce yaptığını gördük ama bearish bir sentiment olduğunu söyleyebilirim. Zaten diğer forex, dollar, dolların pair'leri ve altına baktığımız zaman bu tezimizi destekleyici grafikler olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. İsterseniz diğerlerine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dolarla başlıyoruz. Şimdi az önce demiştim ki Nasdaq'te düşüncemizi dolar destekleyecek. Dolar ve altın destekleyecek ve diğer dolar pair'leri destekleyecek demiştim. Nasdaq için düşüncemiz mevsimsellikle alakalı düşüncemizden dolayı bir pullback olacağı, ne kadar olacağını bilmiyoruz ama bu doların bu yükselişi bizim arkadaşlar tezimizi destekliyor. Bunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bullish bir run içerisinde tamamen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir bu şu günlük aslında FVG. Şimdi haftalıktan sadece aldığımızı gösterdikten sonra günlüğe geçeyim isterseniz. Bakın burada bir FVG var haftalıktan aldığımız. Bir günlüğe geçtiğimiz zaman burada göreceksiniz arkadaşlar, bakın yani çok enerjetik bir şekilde doların şeyin, özür dilerim, doların özellikle son iki günle birlikte hem volume imbalance hem de daily fair value gap, bakın burada oluşan bir fair value gap'i nasıl hızlıca aldığını görüyorsunuz ve bu hareketin daha devam edeceğinin yukarıdaki likiditeler bize destekliyor arkadaşlar. Çok çok güzel likiditeler var yukarıda dolar için. Bu likiditeleri bu hafta içerisinde alacağını düşünüyorum. Dolardaki bu yükseliş devam ederse ki eğer ki düşüncemiz doğru ise Nasdaq tarafındaki edecektir. Güçlü dolar demek zayıf altın demek, zayıf marketler demektir. Bu eğer ki dolardaki yükseliş devam eder ve Nasdaq'te düşmeye devam ederse bu likiditelerin arkadaşlar bu hafta alınacağı kanısındayım. Ne olabilir? Hafif bir pullback'ten sonra devam edebilir. Onu göreceğiz. İsterseniz GBP USD'ye bakalım. Dediğim gibi yani düşüncelerimizin birbirini desteklemesi lazım. Düşüncemiz güçlü dolar. Güçlü dolar demek bunun pair'lerinin yani GBP'nin, Euro'nun daha zayıf olması demek ki bu zayıflığı zaten bu hafta gördük arkadaşlar. Bu zayıflığın devam ettiğini ve gördüğünüz gibi bakın haftalık Ta oluşan FVG BISI'nin yarısının neredeyse dolduğunu gördük. Günlüğe geçtiğimiz zaman arkadaşlar, günlükte bizim bakın daha çok desteklediğini ben geçen hafta bu şuradaki likiditelerin alınacağını söylemiştim arkadaşlar. Geçen haftaki haftaya bakışta ve aldığını gördük. Bu hafta bu düşüşün devam edeceğini, bu FVG'nin daily'de yani şurada oluşan BISI'nin dolacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki doları, güçlü dolar devam ederse GBP USD'nin de zayıflığının devam edeceğini görebiliriz. Euro USD'ye geçtiğimizde de aynı hikayeyi göreceğiz arkadaşlar. Bakın haftalıkta bir hafif, yani bayağı bir pullback'ten sonra bayağı bir düşüş görülmüş arkadaşlar. Daily'ye geçtiğimizde o düşüşün son iki günde olduğunu göreceksiniz. Bakın yani bir pull, yani bir yukarı doğru çıkmaya çalışmış ama gördüğünüz gibi son iki günde aşağı doğru geri geldiğini, neredeyse bakın bu FVG'yi neredeyse kapattığını görüyoruz ki bakın bu likiditeyi almamış. Hem bu likiditeyi hem bu likiditeyi alacağını düşünüyorum. Euro USD'nin de düşmeye devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsi bir beraber hareket eden şeyler. Yani dolardaki güçlülük bunların doların pair'lerindeki güçsüzlük demektir. Dolardaki güçlülük altındaki güçsüzlük demektir. Dolardaki güçlülük marketlerdeki güçsüzlük demektir. Bunlar eğer ki bir divergence olmazsa beraber hareket ettiği zaman bir ahenk içerisinde düşüncelerimiz doğru çıktığı zaman bunların hepsinin doğru olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Euro USD'deki düşüş devam edip önce bu likiditeyi, daha sonra bu likiditeyi alacaktır. Ne kadar daha aşağı gider göreceğiz. Bitcoin'e geç, altına isterseniz bir de altına bakalım. Eğer ki altın dediğim gibi arkadaşlar, dolar, güçlü dolar demek güçsüz altın demektir. Geçen haftalarda söylediğimiz burada yani haftalıkta oluşan bir FVG ve volume imbalance var. Gördüğünüz gibi bakın bu haftalık grafik altın için bir günlüğe geçtiğimiz zaman belki daha net göreceksiniz. Bakın çok sert bir düşüş geçen hafta arkadaşlar. Sadece cuma günkü düşüş. Yani dolarla birlikte altının aslında beraber bir divergence olduğunu, bir yükseldiğini gördük ama bunun tekrardan hem yani Nasdaq ve S&P 500'daki son iki gündeki düşüşle beraber onlara katıldığını gördük arkadaşlar. Bu baya baya bearish'tir. Yani burada eğer ki yani FVG'ye respect ettiğini görüyoruz. Bakın bu FVG'ye respect body'lerde eğer ki buradan devam ederse şu gördüğünüz çok güzel likiditelerin alınacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir ahenk içerisinde olursa, dolarda yükselme devam ederse altında düşüş devam edecektir. Ve eğer ki düşüncemiz doğruysa Nasdaq ve S&P 500'da düşüş devam edecektir. Doların pair'li olan GBP USD, Euro USD'de düşüşler devam edecektir. Tabii ki bu tamamen mevsimsellikle alakalı düşüncemizin doğruysa eğer. Şimdi yani ICT diyor ki marketler diyor if else. Eğer böyleyse böyle olur. Eğer böyle değilse böyle olur düşüncesiyle hareket edilmesi gereken bir durumdur diyor. Yani ICT'nin daha yeni seyrettiğim bir videosunda aynen bunları söyledi. Marketleri incelerken if else üzerinden, yani eğer böyleyse böyle olur, böyle olacaksa böyle olur gibisinden bir düşünceyle marketler analiz edilmelidir diyor. Biz ne dedik? Eğer dedik mevsimsellik doğruysa, Nasdaq ve S&P 500 düşmeye devam edecekse bu güçlü bir dolar demektir. Güçlü bir dolar demek güçsüz bir GBP USD ve Euro USD ve altın demektir arkadaşlar. Ve bunlar eğer doğruysa, eğer ki düşüncemiz yanlışsa ki olabilir, eğer ki biz Nasdaq ve S&P'deki düşüşü yanlış analiz ettiysek ve yükselmeye devam edecekse bu ne demektir? Bu güçsüz dolar demektir. Doların geri çekildiğini, bunun parallel olan GBP USD ve Euro USD'nin yükseldiğini, altının yükseldiğini göreceğiz arkadaşlar. O yüzden bize pazartesi ve salı bir hikaye anlatacak. Bu hikaye eğer birinci eğerden doğru gidersek böyle olacaktır. İkinci eğer doğru değilse analizimiz ikinci tarafa doğru yönelecektir. Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar tamamen marketlerin bize ne vereceğiyle alakalı bir durum. İsterseniz Bitcoin'e de bir bakalım. Kapatmadan önce analizlerimize bakın. Bitcoin'in haftalığına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şu mavi gördüğünüz günlük bir FVG arkadaşlar. Eğer ki bunu aşıp da devam ederse aşağıda bunu çizmediğimiz haftalıktan gelen bir FVG'miz var. Oralara kadar indiğini göreceksiniz. Bu haftalıkta oluşan BISI'miz, bu günlüğe geçtiğimiz zaman günlükte oluşan gördüğünüz gibi BISI'miz bunun şu anda orta noktasından neredeyse bounce etmişiz. Gördüğünüz gibi body'ler orta noktasına yaklaşmamış. Yani buradan bir bounce olabilir yukarı doğru. Eğer ki buradan bounce edip bu şu gördüğünüz sarı olan haftalığın üzerine çıkarsa yükseliş devam edebilir. Ama genelde Bitcoin marketlerle paralel hareket eden bir Her ne kadar daha çok manipüle ediliyor olsa da burada marketler eğer Nasdaq ve ES düşerse belki Bitcoin'in de buna katılacağını, aşağı doğru haftalık FVG'ye doğru hareket edebileceğini göreceğiz. Ama dediğim gibi grafik bana orta noktasına FVG'nin yaklaşmamış, body'lerin yaklaşmadığını söylüyor. Bu biraz hafiften bir bullish bir harekettir. Yani buradan bir bounce olabilir arkadaşlar. Aklımızın bir köşesinde olsun. Top down analizimiz bu kadar. İsterseniz kapatmadan önce birkaç şeye daha bakabiliriz. Evet arkadaşlar, Forex Factory'ye bakıyoruz. Bu bizim kullandığımız takvim. Herhangi bir takvimi kullanabilirsiniz. Yani bu takvimi ben çok öneriyorum çünkü bize gerekli olan her şeyi veriyor. Çok böyle aşırı komplike değil arkadaşlar. Yani ilk defa gören arkadaşlar için bakın, Forex Factory Calendar dediğimiz zaman bakın şu calendar kısmına geliyoruz. Sağ üst köşede bir filter var. Bu normalde bütün hepsini getirir. Bakın bütün currency'leri getirir. Bunu buradan none yapıp veya işte all gelecek size, none yapıp buradan USD'yi seçip apply filter dediğiniz zaman size sadece Amerikan dolarıyla, yani Amerika'daki haberler bizim için önemli, gerekli haberleri gösterir. Bu haberlerin bize neden gerekli olduğunu öncelikle boomerang'ımızı uyguluyoruz. Boomerang'ı bilmeyen arkadaşlar, benim bununla alakalı bir oynatma listem var. Çok fazla videom var, trade'lerim var. Bunları inceleyebilirsiniz. Biz burada neye bakıyoruz? Bizim için gerekli olanlar kırmızı klasörler arkadaşlar. Yani kırmızı klasör özellikle 8.30'daysa ve özellikle 1 dakikalık candle'da bize en az 30-40 puanlık bir candle veriyorsa, ki ben 30-40 dedim ama 40'ın üzerine bakmaya dikkat edin arkadaşlar. Yani bazı kırmızı klasörler çok fazla büyük etki göstermiyorlar. Bunları da boomerang'ı uygulamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bu hafta GDP'de uyguladığımızı kesinlikle söyleyebilirim. Daha önceden GDP haberlerinde boomerang'ımızı uyguladık ve PCE de aynı şekilde arkadaşlar hem Perşembe hem Cuma uygulanabileceğini düşünüyorum. Yani ondakilerden biraz uzak durun. 8.5 değilse, yani tabi bakabilirsiniz candle'ın büyüklüğüne ama tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Biz ekonomi haberlerini buradan takip ediyoruz. Benim güne bakışta zaten çok fazlaca belirttiğim bir durum arkadaşlar. İsterseniz buradan calendar'ı gördükten sonra bizi etkileyen bir earnings olmadığını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi çok fazla büyük bir yani belki Micron olabilir ama o da çok büyük değil. Markete etki edebilecek bir durum değil arkadaşlar. Bunu da gördükten sonra isterseniz bir de Finviz'e bakalım. Finviz.com'dan güzel bilgiler alabiliyoruz. Herkese açık arkadaşlar. Ben bunu zamanında options zamanında çok kullanıyordum. Özellikle yani stocklara çok net bir şekilde Ulaşıp onun bilgilerini alabilirsiniz. Ama biz burada eğer Finviz'e gittiğinizde ana sayfa burası. Sağ tarafta bu gördüğünüz grafiğe tıkladığınız zaman bize haftalık performansları, bakın şu an bir day, one day gösteriyor ama bunu haftalığa, aylığa değiştirebilirsiniz. Geçen hafta ne olmuş görmek için güzel bir grafik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nvidia'nın geçen hafta geri çekildiğini, Apple'la birlikte geri çekildiğini gördük. Ne demiştik? Apple, Nvidia, Microsoft üçü beraber toplamda 10 trilyon dolarlık bir market cap oluşturuyor. Bunlar özellikle Nvidia, Microsoft ve Apple'a göre iki kat daha etkili çünkü volatility'si bunların iki katı arkadaşlar. Nvidia'nın tek başına gördüğünüz gibi %60-70'ten fazla yeşil olmasına rağmen, yani S&P 500'daki stockların neredeyse %70'e yakını yeşil olmasına rağmen marketlerin arkadaşlar geçen hafta geri çekildiğini gördük. Sadece Nvidia ve Apple'ın etkisiyle arkadaşlar, bunu aklınızda tutun. Son iki gün Perşembe ve Cuma günü yetti arkadaşlar. Bu ikisi yetti diyebilirim. Market rotasyonunun olduğunu söylemiştik. Yani para rotasyonu bu büyük stocklardan haftalardır bunlar içerisinde olan paranın diğer sektörlere aktarıldığını, hem enerjiye hem yani diğer taraflara, financials'a özellikle aktarıldığını gördük arkadaşlar. Bankalara ve enerji sektörüne aktarıldığını gördük. Yani bir para rotasyonu olduğunu gördük. Bakalım önümüzdeki hafta bize neyi getirecek bilmiyoruz ama eğer düşüncemiz doğruysa arkadaşlar bu büyük firmaların özellikle tech'in geri çekilebileceğini göreceğiz. Bakın Groups dediğimiz burada Maps'ten Groups'a geçtiğimizde bize aylık performansta teknolojinin ne kadar kuvvetli olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Aylık performansta geçen haftaki performansa baktığımız zaman yani bu çok güçlü olan teknolojinin geri çekildiğini ve bu teknoloji sadece bakın geri çekilme son iki günde yetti arkadaşlar. Communication Service dediği bunlar işte Meta, Google bunların içerisine dahil olduğu için performansta yüksek olduğunu görüyoruz ama özellikle dikkat etmeniz gereken financials dediğimiz bankalar ve enerji sektörünün daha böyle bu hafta para akışının oraya olduğunu görüyoruz. Özellikle teknolojinin cuma günü ve perşembe günü geri çekildiğini gördük arkadaşlar. Bunlara bakmak çok önemli. Fundamentals açısından grafiklerle olacak bir iş değil arkadaşlar bu. O yüzden her hafta üzerine bastıra bastıra haftaya bakış olsun, güne bakış olsun bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Sizlerin de bunlara bakmanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunları da gördükten sonra isterseniz kapatmadan Thinkorswim'de SPX bu hafta ne durumdaymış, bize haftalık expected move ne vermiş bir bakalım. Bir iki şeye baktıktan sonra haftaya bakışımızı kapatabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kapatmadan isterseniz bizim için önemli olan SPX'e tekrardan bir bakalım. Geçen hafta 64'tü gördüğünüz gibi. Yani ne kadar önemli olduğunu bu değerlerin içerisinde, yani çok yaklaştığınca zaten atacağını söylemiştim güne bakışta. Bu değerleri alacağını söylemiştim. Çok yakınız, bunu mutlaka alacaktır demiştim. Ve ne demiştik? Eğer ki top'ın içeri dışına çıktığı zaman mutlaka bu değerlerin içerisine hafta bitmeden kendini atacaktır demiştik arkadaşlar. Neden? Çünkü %68'dir bu değerler içerisinde kalması. Marketler eğer verimli bir şekilde gidiyorsa market maker'lar dediğimiz bu marketleri oluşturan insanların belirlediği bu 63 değerinin önemi orada çıkıyor ortaya. Yani bu haftaki değerlerimiz 63.6. Bunun işte bu kapanışın üzerine ekleyip ve çıkararak top ve bottom'ı buluyoruz ve bu değerleri mutlaka hafta içerisinde kontrol ediyoruz arkadaşlar. Hem expected move, standard deviation'la aynı şey bunlar. Bununla alakalı bir prezentasyon hazırladım. Videosu yakında gelir. İsterseniz bir de buradayken ne durumdayız? Futures'ta ne durumdayız ona bir bakalım arkadaşlar. Futures'ta gördüğünüz gibi son iki gün bir geri çekilme gördük. Nasdaq ve Nvidia, şey pardon, Nvidia ve büyük Apple'ın hafiften geri çekilmesiyle markete olan etkisini gördük arkadaşlar. Hem S&P 500 olsun hem de Nasdaq olsun görüyorsunuz. Bir geri çekilme var ve bir para rotasyonunun tech'lerden enerjiye aktarıldığını gördük. Bakın Dow Jones'un daha yani güçsüz olan, geçen haftalarda daha güçsüz olan Dow Jones'un bu hafta Nasdaq'e göre daha güçlü olduğunu gördük. Russell 2000'ın daha güçlü olduğunu gördük Nasdaq ve S&P'ye göre, çünkü bir para rotasyonu olduğunu gördük arkadaşlar. Büyük tech'lerden diğer firmalara para akışı olduğunu, para rotasyonu olduğunu gördük. Dolar artmaya devam ediyor. Analizde bahsettiğimiz bu artışın daha devam edip bu likiditeleri alma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bonds'ın da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir konsolidasyon içerisinde olduğunu gördük bu hafta. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Yani bir dikkat ederseniz bizim tech firmalarının ne durumda olduğuna bakıyoruz. Bakın Nasdaq'in, şeyin, Nvidia'nın son iki günde nasıl bir pullback yaptığını ve bunun marketlere nasıl etki ettiğini gördük. Hem Apple'ın hem Nvidia'nın, sadece ikisinin marketlere nasıl bir etki ettiğini gördük arkadaşlar. Bunları takip ediyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. Aklımızın bir köşesinde mutlaka olması gereken bilgiler. Kapatmadan önce arkadaşlar, dediğim gibi marketler ICT'nin de dediği gibi if else. Eğer böyle olursa böyle olur, böyle olmazsa böyle olur gibi analiz yapılması gerekiyor. Bizim yaptığımız ilk analizde neydi? Eğer ki düşüncemiz doğruysa ve bu bir mevsimsellikle alakalı düşüş devam ederse bu hafta Doları yükseltecektir. Dolar yükselirse doların pair'leri olan GBP USD ve Euro USD düşecektir. Altın düşecektir. Bu şekilde eğer ki düşüncemiz doğru değil, buradan bounce yaparsa tekrar doların geri çekileceğini, bunun pair'lerinin yükseleceğini ve altının tekrar yükseleceğini düşünebiliriz. Pazartesi, salıya bakacağız. Bize marketler ne verecek? Bu marketleri kullanacağız arkadaşlar. Eğer ki bias'imiz doğruysa trade'lerimizin de bununla beraber düzgün şekilde çalıştığını göreceksiniz. İyi bir hafta diliyorum arkadaşlar. Güne bakışlarda zaten tek tek bakacağız. Düşüncemiz doğru mu değil mi? Pazartesi açılışta göreceğiz. Pazartesi açılışta Monday Magnet'ımızı mutlaka deneyeceğiz. Böyle bir modelimiz var biliyorsunuz, inceleyin isterseniz. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Perşembe ve Cuma günü unutmayın. GDP ve PCE değerleri var. Boomerang'ımızı uygulayacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.